Merhaba. Nasılsınız bakalım bugün? Çocuklar, bugün sizlerle isimler konusuna devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde varlıkları verilişine göre isimleri öğrenmiştik. Özel isim, tür isim demiştik. Şimdi de çocuklar sayılarına göre isim çeşitlerini öğreneceğiz. Ve bunları biz 3 grupta toplayacağız. Tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi diyeceğiz. Hemen gelin tekil isimle başlayalım. Tekil isim nedir? Tek bir varlığa verilen isimdir. Yani ağaç, kalem, insan, bilgisayar, televizyon, perde, koltuk. Bunlara biz tekil isimler diyoruz. Çoğul isimler ise tekil isimlere larler eki getirerek onları birden fazla varlığa verdiğimiz isimler olarak tanımlıyoruz. Ağaçlar, kalemler, televizyonlar, perdeler, insanlar, çocuklar, erkekler, kızlar gibi isimlere, tekil isimlere larlar eki geldiği zaman biz bunlara çoğul isim diyoruz. Çünkü tekil isimde bir tane varlıktan bahsederken çoğul isimde birden fazla varlıktan bahsediyor. Bir de topluluk ismimiz var çocuklar. Görüyorsunuz, <laughs> çok benzetemesem de burada yüzlerce ağaç var. Evet çocuklar, yüzlerce ağacın bir arada bulunduğu yerlere biz ne diyoruz? Orman diyoruz. Orman bakın çocuklar tekil bir isimdir. Neden? Larler eki almamış. Ama larler eki alsın ya da almasın bize birçok şeyden bahsediyorsa, mesela birçok ağaçtan bahsediyorsa biz bunlara topluluk ismi diyoruz. Örneğin tekil isim koyun. Çoğul yaptık koyunu. Koyunlar. Topluluk ismine çevirdik. Bir sürü koyunun bir arada bulunduğu ne diyoruz? Sürü. Sürü lerler eki almasa bile birçok koyununu anlattığı için bize topluluk ismi diyoruz. Hadi şimdi tanımlarını yapalım ve örneklerini verelim. Evet çocuklar, şimdi konumuzu derinlemesine inceleyelim. İlk önce tekil isim ve çoğul ismi inceleyeceğiz. Tekil isim sayıca bir tek varlığa verilen isimdir. Çoğul isim sayıca birçok varlığı anlatan isimlerdir. Mesela bakın çocuklar, buraya yazdım koyun, çiçek, asker, insan. Biz bu tekil isimlere ler, lar eki getirdiğimizde notta görüyorsunuz. Tekil isimlere ler, lar eki getirildiğinde çoğul isimlere dönüştürülür. Koyun, koyunlar. Burada bir tane koyun var. Burada birden fazla koyun var. Çiçek, çiçekler. Asker, askerler. İnsan, insanlar. Şöyle düşüneceğiz çocuklar. Biz kelimeyi duyduğumuzda aklımızda bir tane varlık canlanıyorsa tekil isimdir. Birden fazla varlık canlanıyorsa çoğul isimdir. Çoğul isimler her zaman sonuna larler takısı alan isimlerdir. Yani tekil isimlerin larler takısı almış halidir.
Evet çocuklar, bir de topluluk ismimiz var. Topluluk ismimizde tekil olmasına rağmen çokluk bildiren isimlerdir. Ne demek istiyor? Yani yazılışı tekildir. Tekildir nasıl oluyordu? Larler eki almayan isimlerdi. Ama anlam olarak bize çokluk ifade eden isimler olacak. Ne demiştik? Koyun, bir tane koyun. Koyunlar, birden fazla koyun. Sürü. Koyun deyince aklımıza bir tane koyun geliyor. Koyunlar dediğimizde birden fazla koyun geliyor. Sürü dediğimizde de birden fazla koyun geliyor. Ama bakın çocuklar, sürünün sonunda larler eki yok. Demek ki çoğul değil. Yazılışı tekil ama bize verdiği anlam çoğul. Aynı şekilde çiçek, çiçekler, demet. Bir demet çiçek dediğimizde ne aklımıza geliyor? Birden fazla çiçek aklımıza geliyor. Ama biz demete lerler eki eklesek de eklemesek de bize bir çokluk ifade ediyor. Bu çok önemli. Lerler eki almamasına rağmen bir çokluk ifade ediyorsa topluluk ismidir. Asker, askerler, ordu. Askerler çokluk ifade ediyor çünkü tekil isme larler gelmiş. Ordu deyince de bir sürü askerin bulunduğu anlamı veriyor. O yüzden de ordu da topluluk ismidir. Lerler eki gelmemesine rağmen çokluk bildirir. İnsan, insanlar, halk. Halk meydanda toplanmıştı dediğimizde bir kişiden değil bir sürü kişiden bahsederiz. Aynı şekilde okul, sınıf bunlar da topluluk ismidir. Sınıfla pikniğe gittik dediğimiz zaman sınıftaki bir sürü insandan bahsederiz. Okulla 23 Nisan'ı kutladım dediğimiz zaman okuldaki bir sürü öğrenciden bahsederiz. Yani tekil olmasına rağmen çoğul anlamı varsa topluluk ismiydi. Bunu da unutmayalım. Başka bir derste görüşmek üzere.